Değerli kardeşlerim, konuşmama başlarken müsaadenizle 22 Ocak 1984'te Amed zindanında yiğit, kahraman duruşuyla, faşizme boyun eğmeyen tavrıyla devrimci bir önder olarak bize kıymetli bir miras bırakan Büyük Önder Necmettin Büyükkaya'yı da anarak başlamak istiyorum. Siverek'in devrimci evladı Necmettin Büyükkaya'yı da bir kez daha rahmetle anarak başlamak istiyorum. Değerli kardeşlerim, partimizin saygıdeğer emektarları. Şimdiye kadar 1991-2015 Demokratik Siyasi Parti, demokratik siyasal mücadele tarihimizde çok büyük zorluklar, çok büyük fedakarlıklar, çok büyük emeklerden sonra Türkiye'nin bütün halklarına, Türkiye'nin bütün emekçilerine eşit ve özgür yurttaşlık temelinde. Arkadaşlar sesimi ben bile duyamıyorum. Biraz daha, evet. Eşit ve özgür bir Türkiye, eşit ve özgür halklar, eşit ve özgür inançlar bir arada kardeşçe yaşamanın, adil bir yaşamın, yeni bir yaşamın inşası için yolumuza HDP ile devam ediyoruz. İsmi üstünde Halkların Demokratik Partisi. Tek bir halkın dışarıda olmadığı, tek bir inancın, tek bir kimliğin kendini öteki, kendini gariban, kendini bu ülkenin kölesi gibi hissetmediği yeni bir yaşamı inşa etmek için yola çıktık. Özellikle burada Urfa'da yaşayan bütün halklar elini vicdanına koyarak düşünsünler. Hangi gün kendinizi bu ülkenin asli, onurlu yurttaşı olarak hissettiniz? Hangi gün devletten korkmadan, bu devleti içinize sinerek, gönül rahatlığıyla bu benim devletim, bana da hizmet ediyor diyebildiniz? Hangi gün kimliğinizden, inancınızdan korkmadan, onu saklama ihtiyacı duymadan özgürce nefes alabildiniz? Bu sadece Urfa'da mı böyle? Bu Muş'ta da böyledir, Ardahan'da da. Artvin'de, Gümüşhane'de de böyledir. Zonguldak'ta da, Tekirdağ'da da bu böyledir, Antalya'da, İzmir'de de.
Öylesine bir devlet, öylesine bir zihniyet 90 yıldır bizi yönetti ki kimliklerimizden ve inançlarımızdan utanalım, korkalım istediler. Onu terk edelim. Allah'ın bizi yaratırken bahşettiği kimlikleri anayasa gereği, devletin emri, devletin talimatı gereği terk edelim istediler. Bu bize dayatılan bir onursuzluktu. Bunu kabul etmedik. Çok şükür. Halkımızın on binlerce kahramanı, yiğit evladı, en değerli varlıkları sayesinde, genç evlatlarının duruşu, direnişi sayesinde çok şükür başımız dik bir şekilde onurumuzu teslim etmeden bugünlere geldik. Büyük bir direnişti. Soluk soluğa, nefes nefese, her günü, her saniyesi büyük bedellerin ödendiği bir direnişti. Sizler iyi hatırlarsınız. Özellikle yaşı bizden büyük olanlar daha iyi hatırlarlar. Bu topraklarda, yani kendi ülkemizde, kendi ana vatanımızda nefes almaya bile özgürüm, ben özgürce nefes almak istiyorum diyene bile yaşam hakkı tanınmadığı günlerden geçtik. Nice Urfa'nın yiğit evlatları bu partinin kapısını açık tutmak için ölümü göze aldı. İnfazı göze aldı. Tek kurşunla ensesinde yoldaşlarımızın katledildiği günlerden geçtik. İşkencesini, zulmünü görmeyen kalmadı. Cezaevini, copunu, gazını tatmayan kalmadı. Ama çok şükür işte bütün bu zorluklara rağmen boyun eğmeyen, diz çökmeyen bir halk gerçeğiyle omuz omuza direnerek bugünlere geldik. Değerli kardeşlerim, neden bunları hatırlatıyorum? Buraya geldik, direnerek buraya geldik. Şimdi nereye gideceğiz? Biz bu direnişi yaptık ama, bu gücü ortaya çıkardık ama, büyük bir siyasi harekete, büyük bir iradeye dönüştük ama şu saatten sonra ne yapacağız? Önemli olan budur. Geçmişteki ve bugünkü direniş ve mücadele eğer boşa gitmesin diyorsak, eğer yarattığımız bu değerler heba olmasın diyorsak, doğru bir siyaseti şu saatten sonra yapmak, yürütmek zorundayız. Bakın değerli kardeşlerim, en iyi de Urfa halkı bilir. Kobani direnişi, Rojava direnişi. Bundan sonra bizim ne yapmamız gerektiğinin en somut örneğidir. Rojava neden ayaktadır biliyor musunuz? Orada bütün Kimlikler, bütün inançlar, bütün mezhepler. El ele, omuz omuza. Ama bir kişi, ama bin kişi. Arabı da, Nusayrisi de, Şiisi de, Kürdü de, Türkmeni de, kim varsa Rojava'da bir araya geldiler. Elbette ki halkımızın öncülüğünde, önderliğinde bir araya geldiler. Ve bütün dünyaya biz kardeşçe, biz bütün inançlar ve kimlikler bir arada yaşamak istiyoruz mesajı verdiler. Onları ayakta tutan güç birlik, beraberlik gücüdür. Oradaki halklarımızın yaratabildiği o ulusal dayanışma gücüdür. Bu bizim için de bir örnek olmalıdır. İşte HDP de Karadeniz'den Trakya'ya, Ege'den İç Anadolu'ya, her yerde bütün halklarla kardeşçe el ele vermek için yola çıktı. Bu bütün dünyaya da verilebilecek en güçlü kardeşlik mesajıdır. Bir de Rojava neden kazanıyor biliyor musun? İşte bu bir arada kardeşçe verilen mücadele hak temelinde, hukuk temelinde mücadele verildiği için başarılıyor. İki tane çizgi var, iki çizgi. Hem Rojava'da hem burada. İki temel çizgi bu topraklarda karşı karşıya mücadele ediyor. Bir tanesi diyor ki, ya benim gibi yaşayacaksın, ya benim yaşadığım gibi, inandığım gibi yaşayacaksın. Ben nasıl yaşıyorsam sen de ona tabi olacaksın ya da seni keserim diyor. Bir tane çizgi bu çizgidir. O çizginin Suriye'de, Irak'ta, Rojava'daki temsilcisi IŞİD ve benzerleridir. Türkiye'deki temsilcisi AKP'dir, CHP'dir, MHP'dir ve benzerleridir. Onlar gibi yaşamayana yaşam hakkı yoktur. Onlar gibi düşünmeyene yaşam hakkı yoktur. İkinci çizgi ise senin kimliğin, düşüncen, inancın, mezhebin, yaşam tarzın ne olursa olsun herkes birbirine saygı duyarak eşitçe yaşayabilir. İkinci çizgi de budur. Ve onun Kürdistan'da ve Türkiye'deki temsilcisi biziz. HDP'dir. Rojava'daki temsilcisi PYD'dir. Onun kahramanları YPG, YPJ savaşçılarıdır. Bu çizgiler işte bu coğrafyada hakimiyet savaşı yürütüyorlar. Bunun dışında kim ne konuşursa konuşsun safsatadır.
Bu iki çizgi, yani ya demokratik özgürlükçü çizgi ya tekçi faşizan çizgi. Bu iki çizgiden biri bu topraklarda egemen olacak. Eğer ki tekçi çizgi hakim olursa, eğer ki benden olmayana yaşam şansı tanımam, benim gibi düşünmeyene, benim gibi namaz kılmayana, benim gibi Müslümanlığa inanmayana ben Müslüman bile demiyorum diye bu tekçi anlayış bu topraklarda hakim olursa korkarım ki evvela İslamiyet'i bitirecekler. Çünkü bunların anlayışı, bunların hakim kılmak istediği anlayış Müslümanlık çizgisi de değil, İslamiyet çizgisi de değil. IŞİD'in bize karşı, özgürlük çizgisine karşı yürüttüğü savaş aslında bize karşı savaş değil, dine karşı savaştır. Onlar dine karşı savaşıyorlar, İslam'a karşı savaşıyorlar. Ortada Kürt-Arap savaşı yok. Ortada Müslüman, Müslüman olmayan savaşı yok. Ortada faşizmle özgürlük çizgisinin savaşı var. Buradan değerli kardeşlerim, buradan şunu açık ve net söyleyeyim. Biz bu topraklarda 30 yıldır sürdürdüğümüz özgürlük mücadelesi başarılı olsun istiyorsak, işte HDP gibi bütün kimlikleri, inançları bir araya getiren, bütün ezilenleri bir araya getiren bir partiyi büyütmek zorundayız. Her koyun kendi bacağından asılır düşüncesini biz benimsemedikse, benim komşuma yapılan bana yapılmıştır diyorsak, benim kardeşime yapılan bana da yapılmıştır diyorsak ve zalimin ya da mazlumun kimliğine bakmadan ezilenin, mazlumun yanında duruyorsak HDP'yi büyütmek zorundayız. Urfa işte HDP çizgisiyle gerçek bir barışa, kalıcı bir barışa doğru yürüyebilir. Sizlerden, Urfa'daki bütün kardeşlerimden, yoldaşlarımdan ricamdır. Özellikle kadınlar, özellikle sizler, bütün bu savaşın, açlığın, işsizliğin, yoksulluğun, bütün acısını en fazla siz çektiniz. Anaların yüreğindeki acı hiçbir şeye benzemiyor. Niceleri var ki başucunda ağlayabileceği bir evlat mezarı bile yok. Koklayabileceği evladının bir gömleği bile yok. Geriye sadece evlatlarının onurlu mücadelesi kaldı. Onurlu direnişi kaldı. Öylesine analar var ki işte onlar bizi bugünlere getiren yiğitleri doğuranlardır. Ve O analar, o kadınlar bütün bu acılara rağmen, yüreğini dağlayan, parçalayan acılara rağmen bir tek gün barış demekten vazgeçmediler. Bu ülkeye barış gelecekse işte onların izniyle gelecek, duasıyla gelecek. Analarımız evet demediği müddetçe, analarımız hakkını helal etmediği müddetçe bu topraklar barış yüzü görmeyecek. Kadınların ve özellikle barış analarının öncülüğünde işte HDP'yi büyüterek bunu sağlayabiliriz. Öncelikle HDP kadınlara emanettir. O yüreği yanık analara emanettir. Sizler şehitlerimizin ve değerlerimizin bu partiye miras bıraktığı emaneti büyütecek öz gücümüzsünüz. Ve buradan Urfa'dan bütün kadınlara, bütün analara bir çağrı da yapmak istiyorum. Sadece Kürt'ün anasının yüreği yanmadı. Türk'ün, Arap'ın anasının yüreği de yandı, yanıyor. Askerin, polisin anasının yüreği de yandı, yanıyor. Gerillanın anasının yüreği de yandı, yanıyor. Şimdi seçimler yaklaşırken, bu seçimler arifesinde analara Urfa'dan bir çağrı yapmak istiyoruz. Gelin bir barış anasıyla, bir Kürt anasıyla, bir şehit anası, bir Türk anası el ele versinler. Ve bu ülkeye barışı biz getireceğiz desinler, seçimlere de girsinler. Parlamentoya da el ele girsinler. Bu halkın milletvekilleri olarak parlamentoda barışı biz getireceğiz desinler. Hiç kimse değil, biz getireceğiz desinler. Siz isterseniz olur. Allah'ın izniyle. Eğer yolumuz açıksa, siz desteklerseniz HDP bu yolda yürür. Varacağı menzile, gideceği noktaya gider. Siz yani halk, yani emeğin gerçek sahibi, yani değerlerin gerçek sahibi. Siz isterseniz olur. Genç arkadaşlarım, Urfa'nın yiğitleri, kahramanları, yıllar önce 1978'de de Urfalı bir genç işte bu heyecanla yola çıkmıştı. İşte o Urfalı genç, ben bu topraklara özgürlük, ben bu topraklara barış getireceğim diye yola çıkmış. Şimdi genç başladık, genç başaracağız diye Sayın Öcalan'ın hemşerileri, genç arkadaşlar, HDP size emanettir.
Ancak daha çok çalışarak, daha çok emek harcayarak bizler Türkiye'de hak ettiğimiz yere gelebiliriz. Genç arkadaşlar bugüne kadar olduğu gibi fedakarca bir çalışma sürdürürlerse, gece gündüz demeden partimizin her yerde örgütlenme, propaganda, özellikle de sandığa sahip çıkacak güçlü bir sandık ve mahalle örgütlenmesi yaratana kadar HDP'yi sizler büyütürseniz göreceksiniz. Bizim baraj sorunumuz yoktur. Baraj zihinlerde bizim kafamıza zorla kazılmış bir engeldir. Zihinlerdeki barajı yıkın, göreceksiniz. Meydanlarda barajlar sizin selinize dayanamayacak. Halkın seli, halkın gümbür gümbür gelen seli Kenan Evren'in barajlarını tarumar edecek. Onun arkasına sığınan AKP'yi tarumar edecek. Biz inşallah eğer iyi bir sonuç alırsak, parlamentoda güçlü bir HDP grubu olursa, güçlü bir demokrasi, yeni sivil bir anayasa yapmak için de halkımızın hizmetinde olacağız. Bizim bu topraklarda önce barışa ihtiyacımız var. Kardeşliği güçlendirmeye ihtiyacımız var. Bakın dün Konya'daydık. Konya'da Mevlana'nın izinde, Mevlana'nın yolunda yürüyenlerin bugün Halil'ür Rahman'ın çocuklarına selamını getirdi. İşte Mevlana'yla Halil'ür Rahman el ele verirse bu ülkede ancak barış olabilir. Onun önünde ne engel var ki? Ne engel var? Konya ile Urfa'nın kardeş olmasının önünde devlet dışında ne engel var? AKP olmasa, onun zihniyeti olmasa, bu devletin zihniyeti olmasa, Konya'nın Urfa'nın kardeşliği önünde ne engel var? Urfa Kürttür, Urfa Arap'tır, Urfa Türktür, Urfa Müslümandır, Alevidir, Sünnidir, Ezididir, Süryanidir. Konya'da öyledir, Edirne'de öyledir, Trabzon'da öyledir. Devlet aramızdan çekilse bizim Düşmanlığımız yoktur. Devlet bize engel olmaktan çıksa bizim kardeşliğimizde bir sorun yoktur. Kimse Kürt'ün diline itiraz etmez. Kimse Alevi'nin inancına itiraz etmez. Kimse Arap'ın mezhebine itiraz etmez, rengine itiraz etmez. Asıl itiraz devletin kendisidir. Ve bu devleti değiştirmek, dönüştürmek bizim elimizdedir. Ancak biz yapabiliriz. Ancak biz başarırsak Türkiye'de demokratik bir yaşam olabilir. Yine değerli kardeşlerim, bakın. Urfa'da her seçim döneminde konuştuk, konuşmaya devam edelim. İşsizliğin, yoksulluğun en yüksek olduğu şehirlerdendir. Biri Mardin'dir, biri Batman, biri Siirt ve sonra Urfa'dır. Türkiye'nin en yoksul ili Mardin. En altta 81. sırada. Ondan sonra Batman, sonra Siirt gelir. Muş gelir, Bitlis gelir, Urfa gelir. Arkasından saymaya devam etseniz Ağrı gelir, Van gelir, Diyarbakır. Ardahan gelir ve Hakkari gelir. Bakın sıralama böyle. Bunların hiçbiri tesadüf değil inanın ki. Türkiye'nin en yoksulu, en fukarası, en işsizi Türkiye'nin en zengin topraklarında yaşıyor. Yer üstüyle, yer altıyla dünyanın en zengin bölgelerinden biridir dünyanın. Nereye kazsanız zenginlik vardır. Kazmasanız da zenginlik var. Yerin üstündeki zenginlik bütün Orta Doğu'ya yeter. Ama biz işsiziz. Biz fukarayız. Biz asgari ücretle iş bulamayacak kadar çaresiziz. Bunu da değiştirmek elimizde. Eğer biz HDP'yi büyütüp alternatif bir iktidar, emekçiden, işçiden yana, ezilenden, köylüden, çiftçiden, esnaftan yana bir iktidar kurabilirsek o zaman kaderimiz değişecek. O zaman Urfalı kardeşlerim yaz gelince kamyon kasalarında, traktör kasalarında Karadeniz'in, Çukurova'nın, Ege'nin yolunu tutmayacak. Orada insanlık onurunu kıran, inciten muameleyle karşılaşmayacak. Köyünde, kasabasında, şehrinde karnı doyacak. Urfalı'yı açlığa mahkum eden, Urfalı'yı işsizliğe mahkum eden, Harran'ın on binlerce yıldır insanlığı besleyen bu bereketinde, insanlığı besleyen bu bolluğunda bizi çaresizce bırakan bu düzeni alaşağı edeceğiz. Onların inşallah burnundan getireceğiz. O zengin takımını, hırsız takımını, yoksulu emekçiyi düşünmeden milletin malını, mülkünü soymayı, soğana çevirmeyi kendinde hak görenlere siyaseti dar edeceğiz. Kim ki siyasete zengin olmak, kim ki siyasete ailesi, çevresinin istikbali için girmişse onun burnundan gelecek. Halk bütün bu emeğini, bu değerlerini birileri zengin olsun diye yaratmıyor. Ona hizmet etsin diye seçim yapıyor. Ve her siyasetçi bunu gözetmek zorundadır. Her siyasetçi gözünü halktan ayırmadan, gözünü emekçiden ayırmadan siyaset yapmak zorundadır. Dün Konya'da söyledim, burada tekrar edeyim. Siyasette yükseklik en büyük alçaklıktır. Siyasette ben yükseldim, halkın üstündeyim diyen en alçakta olandır aslında. Çünkü siyasette halktan daha yüksek mertebe yoktur. Halkın bulunduğu yerden daha yüksek bir yer yoktur. Biz bu siyaset anlayışını da inşallah değiştireceğiz. HDP kendi siyasi kültürünü, ahlakını Türkiye siyasetinde kalıcı bir çizgiye dönüştürecek. Bizler bu halkın içinden siyasete atılmış evlatları olarak, bizden sonra bu emaneti teslim alacak gençlik olarak, halkımız bize ne emrettiyse, halkımız hangi çizgiyi gösterdiyse biz o yolda yürüyeceğiz. Genç arkadaşlarım, özellikle seçimler yaklaşırken sizler siyasette öncülük yapmak için görev üstlenmelisiniz. Ne varsa genç ruhlarda, genç beyinlerde, genç yüreklerde var. Bu ülkenin kaderini ancak sizin heyecanınız değiştirebilir. Siyasete atılmaktan çekinmeyin. HDP'nin kapısı genç arkadaşlarıma sonuna kadar açıktır. Siyaset zengin işi değildir. Siyaset parası olanın işi değildir. Siyaset kalantorun işi değildir. Yürek işidir. Dürüstlük işidir, cesaret işidir, kahramanlık işidir. O da sizde vardır. O da benim genç arkadaşlarımda, genç yoldaşlarımda vardır.
Değerli kardeşlerim, saygıdeğer konuklar, partimizin değerli delegeleri, Urfa'da bu büyük coşkulu kongreyle birlikte, bu büyük heyecanla birlikte inşallah muazzam bir parti çalışmasıyla seçimlere hazırlığı başlatacağız. Mahalle mahalle, sokak sokak örgütlenerek Urfa'da HDP'ye layık bir çalışmayla Urfa'yı hak ettiği yere taşıyacağız. Bir kez daha burada iki çizgi yarışırken özgürlük çizgisini Urfa'nın ve Urfa halkının hizmetine sunmak için gece gündüz yollarda olacağız. Sandıklar da size emanet olacak. Özellikle sandıklara sahip çıkmak çok önemlidir. Bakın en son yapılan yerel seçimde, belediye seçiminde maalesef ki çok iyi bir seçim çalışması yürüttük ama sandığa iyi sahip çıkamadık. Eğer ki sandığa sahip çıkabilseydik, sandıkta oylarımıza her yerde sahip olsaydık, bugün Osman Baydemir arkadaşımız Büyükşehir Belediye Başkanıydı. İnanın ki gururluydu. Bir kez daha bu eksikliğe düşmeyelim. Aman ha! O kadar çalışıyoruz. En çok da sizler seçim kampanyasında alnınızın terini döküyorsunuz. O halde sandığa oylarımıza iyi sahip çıkmamız lazım. Tek bir sandığın bile sahipsiz kalmayacağı örgütlenmeyi yapmamız lazım. Çünkü sizler artıracağınız her bir oyla bunların barajını başına yıkacaksınız inşallah. HDP barajı aşamaz diyenlere büyük bir demokrasi dersi vereceksiniz. Eğer siz hazırsanız, Urfa hazırsa biz zaten yoldayız. Hep birlikte barajı aşmaya, barajları yıkmaya karar vermişsek o halde büyük bir özgürlük, büyük bir barış hasretine yürür gibi. O halde 30 yıllık mücadelenin bize teslim ettiği bu kutsal emaneti zafere taşır gibi. Nevruz coşkusuyla, Nevruz heyecanıyla, bayram gibi, bayram coşkusu gibi büyük bir halaya duralım. Urfa hazırsa biz hazırız. Siz hazır mısınız? İnşallah, inşallah her zaman olduğu gibi bu birlik ruhuyla, bu kardeşlik ruhuyla, bu ulusal dayanışma ruhuyla bütün Engelleri aşa aşa bütün Türkiye'ye özgürlüğü siz getireceksiniz. Bir kez daha sizi kutluyorum. Bu kongrenin coşkusu önünde saygıyla eğiliyorum. Kongre hazırlığında emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kongre salonunu dolduran 7'den 70'e bütün Urfalı kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Seçilecek yönetime şimdiden başarılar diliyorum. Allah onların yolunu açık etsin. Hepimizin yolu açık olsun. Allah bizi utandırmasın. Sağ olun, var olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun.